Nereye taşındın? Antalya'dayım kardeşim. Bu olay yakında bir şey çıkacak demiş bu olayda. Dilan Polat kendisi bu şey kadın değil mi bu? Aa, çok zenginim, güzellik merkezi falan, bir sürü takipçisi var, sebebini asla anlamadığım şekilde. Bu o değil mi? Evet, tamam. Dilan Polat kendisi ve eşi Engin Polat hakkında çıkan haberler hakkında konuştu. Bunu biz gibi insanlara nasıl yakıştırdılar? Biz vatanını, milletini, devletini gerçekten seven insanlarız. Olay ne acaba?
Bunu geçtim.
Aa, ağlıyor kadın.
Çok hepiniz gördünüz, çoğunuz gördünüz burada izleyici.
Ne oğlum, ne dediler ki bunlara? Ne dediler? Dolandırıcı demişler. Kara para demişler falan filan, eyvallah.
Günlerdir şu Twitter'a konu yaptılar. Annemi yaptılar olmadı, babam yaptı. Hiç tanımadığım insanlar. Binlerce yorum ama. Armutun dibine düşer dediler. Annem için hepsini okudum biliyorum. Hiç tanımadığım insanlar. Annem bir şey yapmadı. Bunu da konuştuğum için, daha önce sosyal medyada şu programa katılıp söylediğim için çok pişmanım. Ama yine sıkışmıştım ve mecburdum. Keşke hiç söylemeseydim. Herkes bunu trafik kazası olarak biliyordu, böyle gitseydi. Kimisi dedi ki ailesini kullanıyor. Ya annemi nasıl kullanabilirim? Annem,
Muhammed Yakut çıkıp mail order yapıyorlar dedi. Big Baby eyvallah, teşekkür ederim abi desteğin için.
babam. Sizlerin sorunlar yapmasını hazmedebilir miyim ben? Gerçekten dayanılmaz şeyler bunlar. Ağrılarıma katlanamaz duruma geldim.
Geçmiş olsun ama hiçbir şey anlamadım. Muhammed Yakut, Dilan Polat ve eşi hakkında kuyumculuk üzerinden mail order işi yapıyor. Kara para aklıyorlar. Alo maliye, masak. Alo. Alo. Ulan beni bile incelediniz be. Bunları da incelesenize bir bakın ne varmış ne yokmuş. Ödemişler mi ödememişler mi? Oo. Alo. Bir baksınlar. Günde 750 bin lira harcayabiliyorum diyen Dilan Polat'ın oha ne? Günde 750 bin lira harcayabiliyorum. Neydi adı kadının? Dilan Polat. Bayan şöyle bir gelir misiniz? Kimlik alayım lütfen. Bir dakika, merak ettim. Bunun güzellik salonu. Oğlum güzellik salonundan günde 750 bin lira harcayacak kadar para kazanmazsın herhalde. Kazanamazsın. Özel uçakları mı var? Aa! Güzellik salonu nereden açılıyor? Yok, kiralıkmış. Oh, rahatladım. Tamam, daha iyi. İnsan niye özel uçak kiralar ki? Nereye gittiniz bununla?
Alo Masak. Hiç Twitter'a girmedin mi geçen hafta? Abi Twitter'a o kadar az giriyorum ki. Saldım, ben bir Twitter bağımlısıydım ve Twitter'ı bıraktım sigarayla beraber. Çok memnunum. Çok az, günde böyle 10 dakika falan giriyorum, tık sayfayı yeniliyorum. Bakıyorum bir şey var mı, çıkıyorum ondan sonra. Alo Maliye. Özgür Hoca da incelenmesi gerekir gibi bir tweet atmıştı. İncelesinler, iki tane müfettiş versinler, bağırttırsınlar yani işlerine. Özgür Demirtaş günde 750 bin lira harcayabilirim diyen Dilan Polat'ın ödediği vergiyi sorguladı. Maliyenin incelemesi gereken güzel bir durum olmuş. Günde 750 bin harcayan biri bunun 5 katını kazansa yılda 1.3 milyar lira kazanç yapar. Yılda 500 milyon liradan az vergi ödüyorsa bir incelemek lazım demiş. Bence yani tabii ki göreceğiz, bakacağız, dolandırıcı çıkar çıkmaz Allah kerim. Ama ödese de ödemese de günde 750 bin harcamıyordur. Anladığım kadarıyla bu böyle işte şatafat üzerinden ünlü olan biri olduğu için bu işi biraz abartalım deyip reklam yapmaya çalışmış bence de. Bu nedir ya? <laughs> Bana bir daraltı geldi. Öyle. Kalbim <laughs> sıkıştı. <laughs> Nefes alamıyorum şu an. Allah hepimizin yardımcısı olsun. K vitamini eksikliğim var kocam. Hayır olsun, rahmetli mi oldu? Pes yani. Bu kadarını da beklemezdim. Daha neler göreceğiz. Ecrin sinirlenmiş biraz. İnsanın eşini sevmesi çok güzel. O da erken yaşta onu tanıdığın için aşıksın. Ama Allah var Engin abi yakışıklı. Tıpkı benim kocam gibi. <laughs> Aradan kendi kocasına da kalbi atmış. Ben de 18 yaşında evlendim. 29 yıl oldu şimdi ama onu hala çok seviyorum. Aşığım eşime. Onu ilk gördüğüm gibi seviyorum. Ya ne güzel. Vay anasını lan, 29 yıl olmuş. Ne oldu ya? Ahmet soru işareti. Bir şey yanlış okudum muhtemelen. Olur. Olur öyle arkadaşlar. Ha, Ahmet. İsmi fake açmıştır canım. Bunu takip eden insanların kocalarına yapacaklarını tahmin edebiliyor musun? Oğlum ne başlarını kakıyordur. Milletin kocası neler yapıyor, sen yapmıyorsun, şöyle böyle cart curt bağırttırıyorlardır ya. Çok kocacıyım ben de. Aşk güzel şey. Ne güzel lan, mutlu mutlu evlilikler ama diğer yorumları göremiyorum. Bu kadar. Oo, Ferrari'ler falan. Tabii 1 milyon liralık bir bağış. Nereye bağış? Bağış. Kadın ve çocuklar eğitim ve destek projelerine katkı sağlaması adına Dilan Polat Vakfı'na hediye edilmiştir. Yani kendinize.
Gibi yorumladım. Sağ cebimden <laughs> sol cebime <laughs> kaç takipçisi var baksana bakalım. Ha bakamıyorum, gitti sayfa, yenileyim. Oha, 7 milyon takipçisi var. Ne bu oğlum? Global ünlü mü oldu bunlar? Bu ne? Ben 1 milyon falan diyordum lan. 7 milyon. Yarısı bot. Kanka çok yorum, beğeni falan var ya. Sanmıyorum. Sanırım biraz ünlüler. Ama mesela şey çok garip, hani niye ünlü oldu? Yani ne üretiyor? Zengin falan. Hani o da bir garip. Hani bilmiyorum başka bir şey yapıyor mu yapıyorsa da haberim yok da. Hani garip bir durum yani. Zenginim çünkü falan. Niye zengin işte? Onu çözmeye <laughs> çalışıyorlar anladığım kadarıyla. Muhammed Yakut iddialarda bulunmuş.
Ne yapıyorlar?
Konu buymuş. Dur bakalım.
Şu anda Türkiye'de gündemde olan bir konu. Engin Polat, Dilan Polat, Dilan Polat'ın bacısı Sıla Doğu. Engin Polat 6 sene önce ne tanırım ne ederim bu Sıla'yı tanırım. Batmanlı bir ailenin kızıdır. Öyle bir namussuzluklar yaptırıyorlar ki bak Engin Polat 6 yıl önce benim kozmetik fabrikam var, sanayiciyim dedim. Temizlik ürünleri yapıyoruz, AdBlue yapıyoruz. Bak ben kendi markamı reklamını bile yapmıyorum. 6 sene önce bu Engin Polat benim yanıma geldi. Bu Sıla'dan dolayı. Abi dedi, bizim dedi Ataşehir'de benden de ürün alıyorlar. Dedi ki abi dedi, çocuklar bizi sıkıştırıyor. Kim yapıyor? Feriköy'ün, Fikirtepe'nin çocuklar. Neyse haber gönderdik, bizim gençlerimizi gönderdik.
Pezeveklerin elinden gittim aldı.
İşini hallettik. Ne bir menfaat karşılığı, Allah şahittir. Kendi de namusluysa
<laughs> Kürt Sedat Peker yazmış birisi ya gerçekten.
çıkar açıklama yapar.
Bak.
Almanya'ya geldim. Burada benim bir tane avukatım var. Dedi ki Dilan Polat'ı tanıyor musun? Bak ben Dilan Polat'ı tanımam. Ben Sıla'yı tanıyorum. Kız kardeşini. Engin'i dedim tanırım. Biz dedi Frankfurt'ta dedi bir bayilik almak istiyoruz. Engin'i aradım. Hani bir bayilik buraya verebilir misiniz? Telefonuma çıkmadı. 2-3 defa aradım, telefonuma çıkmadı. Sıla'yı aradım. İstanbul Emniyet Müdürlüğü, İstanbul'da bir üst düzey emniyet yetkilisi. Sıla Polat'la, Sıla Doğu'yla artık ilişkiye mi giriyor? Ne oluyorsa hakkında şikayetçi Muhammed Yakup bizden haraç istiyor.
Oo.
Ya bizim işimiz gücümüz kalmadı. Biz Engin Polat'la, Dilan Polat'la Sıla Doğu'dan haraç isteyeceğiz. Peki ben bir şey söyleyeyim şimdi. Engin Polat, Dilan Polat, Sıla Doğu. Siz bunların ne iş yaptığını bilir misiniz? 6,5'la 10 milyon arası YouTube'da izlenme, TikTok'ta izlenme oranları var. Ben babasını da tanırım. Benim 2012'de yattığım cezaevinde öldü. Babasının anasını niye öldürdüğünü de bilirim. Bak benim edebim terbiyem el vermiyor. Hangi Batmanlı sanatçıdan dolayı namus davasından öldürdüğünü. Öyle namuslu bir babaları vardı, cezaevinde kahrından öldü.
Sen çıkacaksın Dubai'de kafana taçlardan dolar koyacaksın. Ferrari'lere
Olay hiç beklemediğim çok garip yerlere <laughs> gidiyor. Ne olmuş oğlum, bu ne?
bineceksin. Onu yapacaksın.
Böyle bir iddia atılıyor ortaya. Mail order yapılıyor deniyor kuyumculuk üzerinden. Sonra bu da çıkıp açıklama yapıyor, ağlıyor. Tamam, şimdi şeyler yerine oturdu.
Yardım artık. Bu kadar iyiyken bir kez ya faiz, bir de yok yapmayalım.
Puzzle'lar.
Hani olmaz dedik. Alkol mekan olmaz dedik. Biz gibi insanları nelere yakıştırdılar ya benim kardeşlerime, kocama, bana. Biz devletini, vatanını çok seven insanlarız.
Tabii herkes kadar. Masak bir incelesin, maliye bir baksın ne var ne yok. Ondan sonra temiz yani şey yaparsınız, aklanırsınız. Özgür Demirtaş. Gördük bunu, bak ne demiş? Buna baktık ya az önce ya. Biraz önce baktık. <clears throat> Çıkar yakında kokusu ortaya. Eğer enseleri çok kalın değilse, içeride dayıları, amcaları, ağabeyleri yoksa yakında bakarlar. Varsa da yemeğe devam. Bu ne? Bu da Dilan Polat'ın işi. Ne oluyor ya? Nasıl? Bayağıdır şey gelmiyordu anasını satayım. Bit alerti. Kardeşim teşekkür ederim. Korkuttun beni. Dilan Polat'ın eşi Engin Polat'tan haklarında çıkan iddialardan sonra manidar paylaşım. İt yürür, kervan yürür. Vay Polat Alemdar.
Когда в тупик уткнуться пути, придется в эту яму зайти,
Şimdi ilk 6 saniyede ne anlıyoruz? Muhtemelen ağabeyin kolundaki saat çok pahalı. Böyle binlerce dolar falan. O yüzden yakın çekim alınmış.
придется в эту яму зайти, в эти сети. Тетки масти черной, заплати головушкой, непокорной блести или обрести. Ты сам крути, сам и верти. Вопрос, кто здесь из нас дьявол во плоти.
Yani daha belki görmemişsiniz fakir köpekler. Biraz daha yakından bakın diyerek iyice içine girilmiş.
Как
Garip bir aile ya ama milyonlarca takipçileri var işte. Arkadaşlar insanlar bunu seviyor, hoşlarına gidiyor demek ki, ne yapayım. Bu ne? Buna da bak demiş. Şöyle bir videom olacağına 1 lira param olmamasını tercih ederim. Yok etmezsin. Allah kimseyi parasızlıkla sınamasın. Hiç sanmıyorum. Dilan Polat'ın Milan'a hamileyken attığı video. Milan mı? Çocukların adı Milan mı? Şevşenko. <laughs> Çocukların adı cidden Milan mı lan? İkiz değil mi? Biri Inter, biri Milan. Tonali koydum diğer çocuğumun adını da.
Sana bana ona buna bir şey olabilir.
Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Bana sana ona buna bir şey olabilir.
Bir şey yok ki videoda, dans ediyorlar. TikTok'ta milyar tane böyle videolardan var ya. Gerçekten bu kadar olayın içinde, böyle şeylerin içinde Furkancım, izleyicimiz de sanırım kendi şeyi bu. Buna takılmadım ya valla.